Biz kısık sesleriz. Minareleri sen ezansız bırakma Allah'ım. Ya çağır şurada bal yapanlarını, ya kovansız bırakma Allah'ım. Mahyasızdır minareler. Göğü de kehkeşansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım. Bize güç ver. Cihat meydanını pehlivansız bırakma Allah'ım. Kahraman bekleyen yığınlarını kahramansız bırakma Allah'ım. Bilelim hasma karşı koymasını. Bizi cansız bırakma Allah'ım. Yarının yollarında yılları da Ramazansız bırakma Allah'ım. Ya dağıt kimsesiz kalan sürünü, ya çobansız bırakma Allah'ım. Bizi sen sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım. Evet, Rabbime beni böyle bir milletin mensubu olarak yarattığı için hamd ediyorum. Tüm arkadaşlarımla birlikte bu yolda hizmet etme fırsatını bizlere lütfettiği için hamd ediyorum. Şehit yakınları ve gazilerimizle birlikte bu açılışı yaptıktan sonra uçaklarla bombalandığı saatte Türkiye Büyük Millet Meclisi önünde yapılacak törende milletimizle birlikte olmak için şimdi de Ankara'ya hareket edeceğiz. Orada da yine aynı şekilde şehitler mekanını ve bunun yanında da parlamentonun önünde aynen bu şekilde evet büyük bir mitingimizi yapacağız. Beştepe Millet Camii'nde kılacağımız sabah namazının ardından Cumhurbaşkanlığı Külliyesi önünde yapılan Şehitler Abidesi'nin açılışını gerçekleştireceğiz. Bu gece yirmi dört on üçte okunan salalarla tüm Türkiye'de milli birlik yürüyüşleri ve demokrasi nöbetleri başlayacaktır.
Evet, İstanbul benim canım. Vatanım da vatanım. İstanbul, İstanbul. Tarihin gözleri var surlarda delik delik. iki yüz elli şehidimize burada dikilmiş olan serviler var. Servi, endamlı servi, ahirete perdelik. Bulutta şaha kalkmış, Fatih'ten kalma kırat. Pırlantadan kubbeler, belki bir milyar kırat. Şehadet parmağıdır göğe doğru minare. Her nakışta o mana, öleceğiz ne çare. Hayattan canlı ölüm, günahtan baskın rahmet. Beyoğlu tepinirken ağlar Karacaahmet. O manayı bul da bul, ille İstanbul'da bul. İstanbul, İstanbul. Demokrasi nöbetleri yarın gece yirmi dörde kadar sürecek. Bir kez daha on beş Temmuz ve terörle mücadele şehitlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına ve tüm milletimize başsağlığı diliyorum. Gazilerimize sıhhat ve afiyet temenni ediyorum. on beş Temmuz'un yıl dönümünde düzenlenen programlara katılarak şehitlerimizin hatıralarına, gazilerine, ülkesine, devletine, demokrasisine, geleceğine sahip çıkan milletimin her bir ferdine şükranlarımı sunuyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz. Teşekkürler İstanbul.